Sevgili dostum, Köpek Yasası ve sokak hayvanları yasası olarak bilinen Hayvanları Koruma Kanunu'ndaki değişiklikler mecliste bugün görüşülmeye başlandı. Yeni Dünya olarak sokak köpekleriyle ilgili daha önce birkaç açıklama yaptık. Çünkü sokak köpeklerinin çok tehlikeli bir boyutta olduğunu en iyi bilenlerden biriyim. Bizzat ben meclisin girişinde çeteleşmiş sokak köpeklerinin saldırısına uğradım ve evimin önünde oynayan kedilerimden birini bu çete sokak köpekleri parçaladılar. Ve bunun dışında da Türkiye'nin her yerinde yaşanmış binlerce olay var. 10 insanımız köpek saldırılarından hayatını kaybetti. Yüzlerce insanımız da ağır şekilde yaralandı. Ve bu ağır şekildeki yaralamalar dışında kayıtlara geçmeyen binlerce yaralanma olayı daha var. Yani sokak köpeklerinin toplatılması kesinlikle doğrudur. Yeni Dünya olarak biz bu köpeklere barınak yaparak, bu köpeklere para harcayacak, onları bu şekilde toplamayı doğru bulmuyoruz. Zaten ülkemizin paraya ihtiyacı var ve bu köpekleri gıda ve beslenme kaynağı olarak ve tarımda kullanmak amacıyla kullanan ülkeler var. Bizim bu sokak köpeklerini toplayarak Çin'e, Tayland'a, Laos'a ve Afrika ülkelerine gönderip para kazanmamız lazım. Yani buradaki sokakta tehlike arz eden, hayırsız olan bu köpekleri satarak, para kazanarak ülkemiz için hayırlı bir hale dönüştürebiliriz. Ve bu sokak köpeklerinin toplatılmasına aşırı tepki gösteren bir grup var ki bunu anlamak mümkün değil. Biz Müslümanız. Bize göre köpek kutsal değildir. Ve bildiğim kadarıyla hiçbir dinde de köpek kutsal değildir. Ama bunlar yeni bir din icat etmişlerse ve köpek onlar için kutsalsa eğer, biz o köpeği kutsal olarak kabul edenlerin köpeğine dokunmamaya söz veriyoruz. Kaldı ki herkesin köpeğini toplamak gibi bir durum söz konusu değil. Kimsenin bakmadığı, cins olmayan sokaktaki köpeklerin toplatılması üzerinde bir çalışma var. Bu köpek severler sokaklardaki cins olmayan köpekleri evlerine alıp baksalar zaten sokak köpeği sorunu kalmaz. Ama bu sokak köpeklerini savunanlar, sözde köpek severiz diyenlerin tamamı ikiyüzlü. Kendi evlerine en özel cins köpekleri alıp diğer köpekleri, cins olmayan, vasıfsız ve işe yaramaz köpekleri sokağa atmaktalar. Bu sebepten dolayı bu söylediklerinde de bir samimiyetsizlik içerisinde olduklarını gayet iyi bilmekteyiz. Sokak köpeklerini toplayalım, Çin'e satalım, para kazanalım, insanımıza hizmet edelim. Yani o köpekler burada kalıp insanlarımıza saldırıp insanlarımızı yiyeceklerine biz o köpekleri Çin'e gönderelim. Çinliler artık ister onları sever, ister onları yer, bu onların meselesi.